Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan çarpanlar ve katları ile ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözüyoruz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz 70 sayısının doğal sayı çarpanları toplamı kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar doğal sayı çarpanlarını nasıl buluyorduk? Ya çarpan ağacı yöntemiyle ya da şu şekilde yapıyorduk. 70'i yazın. İlk önce birden başlayın. 1 ile 70'in çarpımı, 2 ile 35'in çarpımı. Şimdi burada 5 var ya arkadaşlar. Mesela 3 olmaz. 3'e bölünmüyor. 5 ile ne olur? 70'i 5'e bölersek 14'ün çarpımı. Şimdi 35'in içerisinde 7 varsa burada mutlaka 7 çarpanı da olacaktır. 7 ile neyin çarpımı diyebiliriz? 10'un çarpımı diyebiliriz. Başka çarpanı var mıdır? Başka çarpanı yoktur. Doğal sayı çarpanları toplamı diyor. Şurayı bir toplayalım. Şurayı da bir toplayalım. 5, 4 daha 9. 7, 3 daha 10, 11, 12. Buradan 129 geliyor. 7, 9, 10, 5 daha 15. 129 ile 15'i toplarsak eğer arkadaşlar ne yapar? 9, 5 daha 14, 2, 1 daha 3, 1 de 4, 144 yapar. Sorumuzun cevabı 144 diyoruz. İkinci sorumuz 105. Evet, 105 sayısının kaç tane doğal sayı böleni vardır demiş. Bir öncekinde yaptığımız gibi arkadaşlar şu şekilde yazıyoruz. 1 ile başlayın. 1 çarpı 105. Mesela burada 2 değil, bu tek sayı. Onun için 2 olmaz. 3 olabilir. 3 olursa 105 mesela şurada 3'e bölelim hemen. Evet, 3'e bölersem 3 kere 3 9, 15, 5. 3 kere 5 15. 3 çarpı 35 yapar. Şimdi burada 35'i gördüğüme göre burada ne olacak? 5 olacak. Şimdi 105'i 5'e bölersek hemen şurada bölelim. 2 kere 5 10. Şuradan 5 kalır 1. 5 çarpı 21 ve şimdi burada 21'in içinde 7 olduğuna göre 7 çarpı arkadaşlar ne olur? 15 olur. Değil mi? 5 kere 7 35, 7 kere 1 7, 105 yapar. Şimdi daha var mıdır? Daha yoktur arkadaşlar. Şimdi kaç tane doğal sayı böleni vardır diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane doğal sayı böleni vardır diyoruz. Evet, üçüncü sorumuz. Şimdi arkadaşlar bu bir çarpan ağacı. Yukarıda 36 sayısının çarpan ağacı verilmiştir. Buna göre x bölü y artı z işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi bazı çarpan ağaçlarında devam ediyor. Bazı çarpan ağaçlarında da bu şekilde yapabiliyor arkadaşlar. Bu ne demektir? 2 ile neyi çarpayım ki 36 olsun ya da 36'yı 2'ye bölün arkadaşlar. 18. 2 ile neyi çarpayım ki 18 olsun? 9.
3 ile neyi çarpayım ki 9 olsun? 3. Bakın buradan x'in değeri 18, y'nin değeri 9, z'nin değeri de 3. İşlem önceliğine göre önce bölmeyi yaparız. 18'i 9'a bölersek 2 artı 3 ne yapar arkadaşlar? 5 yapar. Evet, dördüncü sorumuz. Evet, 40 sayısının kaç tane çarpanı vardır demiş. Aynı şu 105'teki gibi tek tek bulmamız gerekiyor arkadaşlar. 40'ı yazıyorum. 1 ile 40, 2 ile 20, 3 olmaz. 4 ile 10, 5 ile 8, 6 olmaz, 7 olmaz, 8 desek 8'e 5 olur. Yine aynı olur arkadaşlar. Kaç tanedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanedir diyoruz. 8 tane çarpanı vardır. Çarpanı ile böleni aynı arkadaşlar. Bakın bu soruda bölenini sormuştu. Bu soruda da çarpanını soruyor. Evet. Beşinci sorumuz sayılardan hangisinin bölen sayısı en fazladır demiş. Şimdi burada arkadaşlar şöyle yapalım. Her birini tek tek yazalım. 28'i nedir? 2, 1 çarpı 28, 2 çarpı 14, 4 çarpı 7. Başka var mı? Başka da yok arkadaşlar. 42'ninki evet 1 çarpı 42, 2 çarpı 21, 3 olur mu? 42 3'e bölünür herhalde arkadaşlar. Evet bölünür. Bölersek 1 kere 3 3 12 14. Evet. 3 çarpı 14 4 olmaz, 5 olmaz, 6 olur. 6 kere 7 42. 6 çarpı 7 diyebiliriz. 46'nınkiler arkadaşlar 1 çarpı 46, 2 çarpı 23. Başka var mı? Başka yok. 23 asal sayı, daha sonra öğreneceğiz bunu. 72 arkadaşlar. 72'ninki çok fazla. 1'e 72, 2'ye 36, 3'e 24. Evet, 3 kere 4 12. Evet. 4'e ne yapar? 18. 5 olmaz. 6'ya 12. 7 olmaz. 8'e 9. 9'a 8 oluyor. Şimdi bunun 2, 4, 6 tane arkadaşlar. 2, 4, 6, 8 tane. Bakın 8 tane, 6 tane. Bölen sayısı en fazla olanı soruyor. 4 tane. Bunun kaç tane? 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane. En fazla olan hangisi? 72 diyoruz. Şimdi bunu biz klasik soru olarak sorduk arkadaşlar. Ama mesela şıklara bunu yazıp aşağıdakilerden hangisinin bölen sayısı en fazladır deyip test şeklinde de sorulabilir.
Evet. 6. Sorumuz burada 13'ü görünce 13 sayısının katları yazılarak bir örüntü oluşturulduğunda ilk 8 terimi yazınız demiş. Yani 13'ün katları arkadaşlar 13 bir katı, iki katı 26. Mesela burada öğrencilerim hep soruyor işte 13'ü de yazacağız mı öğretmenim diye. Evet arkadaşlar, sayının kendisini de yazın. O da bir katı olarak kabul edilir. Şimdi 3 ile çarparsam 39. Bunu 4 ile çarparsam 4 kere 3 12. 4 kere 1 4 52. Şimdi 5 ile çarparsam 15 5 kere 5 65. Bu sefer 13 ekleyelim. 78. Evet. Bir 13 daha ekleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 13 ekleyelim. 8, 9, 10, 11. 7 bir daha 8, 91. Evet. Kaçla çarpılmış oldu bu yani? 7 ile çarpılmış oldu değil mi? 7 kere 1, 7, 7 kere 3, pardon 7 kere 3, 21, 91 yapıyor. Bir de buna bir daha 13 ekleyelim arkadaşlar. 4, 9 bir daha 10, 104. Şimdi bazı yer 104. Bazı yerlerde arkadaşlar ne yaptım? 13 ekledim. Bazı yerlerde çarparak gittim. Siz ya hep 13 ekleyin ya da çarparak gidin. Aynı sonuca ulaşırsınız. İlk 8 terim diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olur. 7. sorumuz. Alanı 18 cm kare olan bir dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayıdır. Buna göre diyor dikdörtgenin çevresinin uzunluğunun alacağı farklı değerleri bulunuz demiş. Şimdi çevre çevresinin demişiz. Çevresinin yani yanlış yazmışız orada. Şimdi arkadaşlar bir tane dikdörtgen çiziyorum. Alan neydi? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. Şimdi kısa ile uzunu çarpınca 18'miş. Aslında burada size ne diyor? 18'in çarpanlarını yaz diyor. Burası 1 ise burası kaçtır? 18'dir. Bakın 1'e 18 olabilir. 2'ye 9 olabilir. 3'e 6 olur. Şimdi kısa kenar uzun kenar gibi düşünün. Çevresinin alacağı uzunluklar diyor. 18 bir daha 19. 2 ile çarparsak arkadaşlar ne yapar? 38 yapar. Şimdi şöyle Ç diyelim. Yani çevrenin alacağı uzunluklar. 9, 2 daha 11, 2 ile çarparsam 22, 6, 3 daha 9, 2 ile çarparsam 18. Bunlar çevresinin alacağı 3 farklı değer vardır diyoruz. 8. sorumuz alanı 20 cm kare olan bir dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayıdır. Kenar uzunlukları sırasıyla A ve B ise A artı B'nin alacağı farklı değerleri bulunuz demiş. Şimdi burada arkadaşlar aynı soru bir önceki soru gibi. Alanı 20 ise nedir? Yani birisi A olsun birisi B olsun. A ile B yani 20'nin çarpanları ne olur? 1'e 20 olur. 2'ye 10 olur. 3 olmaz. 4'e 5 olur. 5'e 4 olur. Başka olur mu? Olmaz. 3 farklı. Bunların toplamının alacağı değerler diyor. Burada kaç alır? 21.
12, bir de 9 değerini alır diyoruz. Başka var mıdır çarpanı? Bir daha bakalım arkadaşlar. Şimdi 5'e 4 desek yine şimdi aynısı olduğu için 5'e 4'ü almıyoruz. Evet. 9. sorumuz. İki basamaklı AB sayısı 120 sayısının bir çarpanıdır. Buna göre diyor AB iki basamaklı doğal sayılarını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar 120'nin çarpanlarını bulacağız ya da bölenleri mi desek. 1 çarpı 120 birazcık uzun sürecek. 2 çarpı 60, 3 çarpı 40, 4 çarpı 30, 5 çarpı 24, 6 çarpı 20, 7 olmaz. 128'e bölünüyor arkadaşlar. Şurada 8'e bölerek yazalım. 1 kere 8 8. Kaç kaldı? 4, 40, 15. Evet. 8 çarpı 15, 9 olmaz. 10 çarpı 12. Şimdi AB iki basamaklı dediğine göre iki basamaklı çarpanlarını soruyor bize. Şöyle farklı bir renk alalım. İki basamaklı ne var? 60, 40, 30, 24, 20, 15, 12 ve 10. Evet, iki basamaklı doğal sayıları bulun diyor. Kaç tane olduğunu falan sormuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane vardır diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar 3 basamaklı deseydi 120'yi alırdık. Tek basamaklı deseydi şunları alırdık. Evet, 10. sorumuz diyor ki 12 sayısının 100'den küçük kaç katı vardır? Şimdi 12'nin katlarını yazacağız. Yani 12 2 katı 24. Hatta bunu daha kolay bir yöntemle yapan öğrencim de vardı. 3 katı 36, onu da söyleyelim. 4 katı 48, 5 katı 60, 6 katı 72, 7 katı 84, 8 katı 96. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane katı vardır diyoruz arkadaşlar. Öğrencim de mesela 12'yi 8 ile çarpmış. 96, yani en fazla 8 kat çıkabiliriz öğretmenim dedi. Yani 100'den küçük dediğine göre bu şekilde de yapılabilir. Evet, 11. sorumuz. 3 ve 5'in katı olan sayılardan kaç tanesi 20 ile 80 arasındadır? 3 ve 5'in katı arkadaşlar, 3'ün katı 3, 6, 9, 12, 15, 18 diye gidiyor arkadaşlar. 5'in katı şöyle yazalım. 5, 10, 15, 20 diye gidiyor. 3 ve 5 dediğine göre hem 3'ün hem 5'in katı nedir arkadaşlar? İkisinde de ortak olan 15'tir. Kaç tanesi diyor? 20 ile 80 arasındadır. Şimdi 15'in katlarını yazıyorum. 15, 30, 45, 2 katı, 3 katı, 4 katı ne yapar? 60, 5 katı 75 yapar. Şimdi 80 arasında diyor ya, daha da gitmeyelim. 6 katı falan da yazabilirsiniz. Şimdi o 20 ile 80 arasında 1, 2, 3, 4 tane kaç tanedir? 4 tanedir diyoruz. Evet. Evet, 12. sorumuz. Evet, 120 biraz önce yazmıştık. 120 sayısının bütün çarpanlarını bularak yandaki noktalı yerlere yazınız demişiz. Şimdi arkadaşlar yazalım. Kaçtı? 1 ile 120. Şimdi böyle birden başlarsanız daha mantıklı. Çünkü karışık başlandığı zaman mutlaka atlanılan olabiliyor. Mesela 2'ye 60, 3'e 40, 4'e 30, 5'e 24, 6'ya 20, 7 olmaz. 8'e 15'ti. 9 olmaz. 10'a 12 diyoruz. Evet. Kaç taneymiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 tane çıkıyor. Evet. 13. sorumuz. Yandaki diyagramda 80 sayısının bütün çarpanları için yer ayrılmış ancak bazı yerler boş bırakılmıştır. Boşlukları uygun sayılarla doldurunuz demişiz arkadaşlar. Şimdi 1'e 80, bakın birden başlamış. O zaman 2'ye 40, 4'e 20, 5'e 16 ve 8'e 10 şeklinde yazılır. Çarptığınız zaman hep 80'i verecek. 8 kere 10 80, 5 kere 16 80, 4 kere 20 80 şeklinde. Yani bu iki şekilde arkadaşlar zaten çarpan demek çarpıldığı zaman ana sayıyı veren sayılar demektir. Evet, 14. ve son sorumuz. Yukarıda verilen çarpan ağacına göre A, B, C sayılarını bulunuz demişiz. Şimdi arkadaşlar 2 ile bir sayıyı çarpmış 150 olmuş. O zaman burası kaçtır? 75'tir. 152'ye bölebilirsiniz. 75 3 ile bir sayıyı çarpmış 75 yapmış. Burası kaçtır arkadaşlar? 25'tir. Burası da nedir? 5'tir. Bakın 5 kere 5 25, 3 kere 25 75. 2 tane 75 150 yapar. Evet. O zaman ABC sayıları sırasıyla A 75, B 25, C de 5'tir diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan çarpanlar ve katları ile ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruların çözümünü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.